Selamun aleyküm canlarım. Herkese hayırlı sabahlar diliyorum öncelikle. Bugün zeytinimizin on üçüncü günü. Ee, biraz öğleye yaklaştı. Benim evimde, evde yani işimiz vardı. Hmm. Akşamdan etimi pişirdim canlarım. Pilav yapıp gideceğim. Semih ablamlar sabahtan gittiler Hakkı abimle birlikte. İşte dediğim gibi evde biraz benim yoğun bir işlem vardı. O yüzden onu, e, mallardan gelince hemen gidiyordum ya. Şu anda gidemedim canlarım. Yemeğimizi pişirip gideceğiz. Normalde tarlamızda pişiriyorduk. Ben e, pilavımızı ateşe koydum. Bol arpacıklı yapacağım canlarım böyle. Şimdi pirincimizi de koyalım. Basmati pirincinden yapacağım canlarım pilavımızı da. Pirinçlerimi de ayıkladım, yıkadım, süzdüm canlarım. Böyle şu anda kavuruyorum. Arpacıklarımızı içinden aldım. Hmm, buraya koydum canlarım. Çünkü ateşimiz ceyranlı olduğu için söndürdüğüm halde hemen durduğu yerde kavrulmuş. Pirincimizi güzelce kavrulduktan sonra arpacıklarımızı da ilave edeceğiz. Çünkü pirincimizi kavururken belki biraz daha kavrulmasını istemedim yani. Müyesser de birazdan okuldan gelir. Pilavımızı pişirdik mi dedemizi de ayarlarız yavaş yavaş. Böyle kavrulduğu zaman canlarım böyle telemen telemen olması gerekiyor. Birbirine böyle şöyle kıvamında olması gerekiyor. Ben bunu canlarım soğuk suyla yapıyorum. Görüyorsunuz şu anda böyle birbirine sakızlamasına yapışmaya durdu. Suyunu ilave edelim, arpacığını ilave edelim. Ben böyle arpacıklı seviyorum canlarım. Tuzunu da ilave ettim. Soğuk su koyduğum için canlarım hemen kaynamaz. Ben limonunla şekerini de ilave edeyim. Böyle çok karıştırmaya gelmiyor. Böyle kapağını kapatacağız. Yavaş yavaş kendi halinde kaynasın.
Kaynamaya başladı canlarım. Şöyle ben bu aparatla limon sıkması güzel oluyor. Şöyle bolca yarım limonun yarısı kadar dive öyle sıktım. Şöyle şekerini de böyle bol seviyorum ben. Şöyle bir taşım karıştıralım. Limonunla şekeri erisin. Bu basmati pirincine canlarım ben bir, bir ölçüye iki ölçek su koyuyorum. Güzelce kavurup soğuk suyla yapıyorum. Pilavımız pişsin. Artık suyunun kıvamı da çekildi canlarım. Tuzu da iyi. Şöyle ben etimizi de ilave ettim. Öyle ben üzerine koyup ağzını kapatıvereceğim canlarım. Tarlada görüşmek üzere. Annesinin böceği de geliyor. Bize yavaş yavaş tarlamıza gideceğiz. Pilavdan sana da koydum, tamam mı? Masanın üstünde iyi. Pilav pişirdim tarlaya, tamam mı? Pilavını yiysen biz de tarlaya gidelim. Üzerini güzelce değiştir, tamam mı? Hadi. Yavaş yavaş da tarlamıza gidiyoruz ama gene havamız yağışlı canlarım. İnsanlarımız geri geliyor. Ama birazdan açılacak. Biz de gidiyoruz daha anca. Rabbim ne gösterecek. Canlarım tarlaya da geldik. Ama şu anda hafif hafif yağmurumuz da çiselediği için e, Akam da sonuncu ağacını yapıyormuş. O yüzden çok fazla dibinden karıştırmayacağım. Bunu tahta kaşıkla karıştırıyorum canlarım ben bu tencereyi. Şöyle pilavımız da telemen telemen olmuş. Bir de karpuz keselim yanımıza. Bizlere afiyet olsun canlarım. Karnımızı da doyurduk. Çok şükür elhamdülillah. Arabamız tarlaya girmediği için yürüyerek yavaş yavaş. Zaten yüz adım mesafede canlarım.
Tarlamıza yakın burası. Yanında da hemen su kanallarımız var. Tarlalarımızı sulama. Bakınız sizlere ne göstereceğim. Benim yavrucuklarımı. Bakınız. Bu benim yol kenarına haşlamış olduğum, gelen geçen yemesi için muşmullam canlarım. Bağını da dün çözdüm. Böyle iplikler yerde bak. Çözmezsem boğuyor. Arkasına gelen kısmını kesmeyeceğiz. Rüzgar çünkü bu taraftan geliyor. Şöyle ön kısmını temizleyeceğiz. Zeytinimizi bitireceğimiz zaman. Yani büyüyecek artık. Nerede bir yol kenarında bir aşılı ağaç görürseniz canlarım bil ki benim demektir. O kadar seviyorum ki ağaçlandırmayı. Dağ, bayırı, her yeri. Elimden gelse hiç böyle yemek, aş, hiçbir şey yapmam. Uyku uyumam. Gece gündüz böyle aşı yapmayı isterim. Dağlarda koyunla, kuzula, kuşla, kurtla, yere düşeni böcekler yer. Üstünde olanı canlarım kurt, kuş yer. Sebeplenir yani. Bir yoldan geçen karnı acıktı susarsa yiyse sevap olur. Hani soluklanır. Yani her türlü hem sevap her türlü hem de çok iyi bir şey. Tarlamıza da geldik canlarım. Semiha ablam o tam ocağımız. Demlenik mi çay Semiha abla? Tamam, birazdan karnımızı şimdi yeni doyurduk. Hmm, dün akşam böyle bunları yayıp gitmiştik biliyorsunuz. Şöyle havamız da açtı çok şükür. Şöyle göstereyim. Fırtına gibi. Meteoroloji zaten fırtına gösteriyor canlarım. Böyle rüzgar esiviydi mi ağaçlarda damlacık bırakmıyor. Evet. Biz yavaş yavaş Semiha ablam brandalarımızı toplamamış. Çünkü dediğim gibi bugün ev, evlerimizdeki işlerimiz yoğun geldiği için erken gelemedim. Hakkı abim silkimini bitirmiş çok şükür. Ben de biraz bunlardan ak alayım gene. Siyahlardan siyah alayım. Hakkı abim de. Hakkı abi kolay gelsin. <clears throat> Hoş bulduk, sefa bulduk. Gene yağmurla birlikte geldik Hakkı abi. Evet. Yağsın güzel Rabbim.
Videolarımıza çok emek veriyoruz canlarım. Yağmur, çamur. Artık bu da bizim bir işimiz yani. Olmazsa olmazımız. Dün eldiven giymeden toplamışım. Ellerim böyle patır patır olmuş. Şu yerdekilerini alayım. Geri kalanlarına eldiven takacağım canlarım. Yoksa çemberimizi de bağlayamıyoruz çünkü ellerimizin derisi şeyini al, kabuklarını al. Kiminden de siyah alacağım ben. Canlarım şöyle. İnci gibi veren Rabbime hamdolsun. İnci gibi. Ufacık da olsa seçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Artık zeytinimiz bitti. Anca altı kiloluk siyah çeki seçebildik. Yavaş yavaş seçeyim ben. Ama tabii üstü bitti, dibi, dibi bitmedi. Diplerine kaç gün geliriz? Allah bilir artık. Yavaş yavaş havamızı açmışken biz de yapalım canlarım. Önce şundan seçmeye başlayayım. <clears throat> Özür dilerim. Geniz akıntısından dolayı bazen sizleri rahatsız edebiliyorum. Şöyle, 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 şöyle. Artık bundan son seçeceğimiz zeytinlerimiz. Canlarım ne bulabilirsek. Havada çiselediği için şöyle yağmurluk gibi ceket giydik. Hakkı abim de brandalarımızı çuvallarımıza koyuyor. Artık yeni seneye nasipse kullanmak nasip eder Rabbim inşallah. Yorumlara bazı ablalar diyorlar bize de yolla. Keşke buralarda olsanız, olan yerde ne olacak? Bir ağacını varıyorsun yok diyorsun, geri dönüyorsun canlarım. Onun ağacında olmasa ne olur? İnsan kursağına gitsin. Olmayanlara vermeye çalışıyoruz. Yavaş yavaş seçelim. Bakırımızı da doldurduk gibi bir şey canlarım. Ama havamız da yağmaya başladı gene. Ama on on beş dakika sonra açılacak inşallah. Çünkü aşırı derecede rüzgar var. Üzeri bitti çok şükür. Üzerinden yapamayız çünkü. Böyle rüzgarlı hafif yağmur, yağışlı havalarda yaparsak şey yapıyor, ağaçlar sihir yapıyor. Hakkı abi ben bunu seçtim, bunu alabilirsin. Hakkı abim de hemen brandaları toplamaya çalışıyor. Artık çuvallara koyacağız.
Normalde eve götürüp de seçiyordum ama eve götürünce de eziliyor. Yani güzel olmuyor. Böyle tarlada da sırık vurunca tarlada da eziliyorlar ama en azından çuvala konmadıkları için gene rahat bir şekilde böyle tek tek halinde seçebiliyorsun küllü küllü. Şöyle. Ne kadar baksak da illa ki kurtlu da var yani. Yağmur yağdığı için çamur da var brandalarımızın üzerinde. Ayakkabılarımızdan böyle çamur iniyor. Zeytincilik kışın olduğu için canlarım zor. Hem soğuk şartlarda hem çamurda. Yazın olsa hiç böyle olmaz. Şu anda görüyorsunuz zeytinler bile ıslak ıslak. Almaya çalışıyorum. Havamız da baya baya yağıyor. Sırtımızda yağmurluk olsa da ben bunları bırakayım canlarım. Semiha ablam da dipte. Dibi yapmaya çalışıyor karşıda. Onlar ifak mı Hakkı abi? Ateşimiz de yanıyor. Brandalarımızı bir toplayabilsek. Bayağı da yağmaya başladı. Biz brandalarımızı çabucak toplayalım canlarım. Akı seçmesini bitirdik. Şimdi de siyaha geldi. Şimdi de siyahı seçiyoruz. Hiç seçmek bile yok. Hemen kısımlıyor. Çünkü havamız da yağıyor. Brandalarımızı toplayacağız. Artık ne elimize geçerse. Çünkü bu en son siyah ağacımız. Öbürküler çuvala giriyor zaten. Kızıllı falan olsun. Bunlar kurtlu da değil. Semiha abla artık Sonuncu ağacı silkiyorum. Semih ablam diyor en son ağacın brandasını yayarken sen yoktun diyor. Artık ne vereceksin bakalım diyor. Şu ağacımıza yaymış arkadakine. Bunda da siyah var, ben seçiyorum. Ben de diyorum ki ben görmedim diyorum, ben kabul etmem diyorum. Belki Hakkı abin yaymıştır diyor. Bakalım görüşeceğiz. Kim yaydı? Branda kimin elinde kaldı canlarım? Üzüm gibiler. Ama yağışlı olduğu için ayaklarımızdan. Böyle ben tuzlarken yapraklarından da birlikte tuzluyum. Kendi yapraklarından beraber daha güzel burcu burcu kokuyor. Ufakları kalıyor hemen. Yerlerine yerlerine. Yere oturuyoruz, yerden ıslanıyoruz. Şöyle. Müyesser olsa bizi çekerdi Semih abla. Şimdi biz hem seçiyoruz, hem çalışıyoruz, hem çekimimizi yapıyoruz. Biraz da hava yağdır oldu mu sonra bayağı bir zor, zor oluyor çekim yapması. Bizim bura yamaç olduğu için zeytinler aşağı yuvarlanıyor. Oh. Şöyle baş aşağı baş aşağı baş aşağı böyle. Burası çok yamaç canlarım böyle. Bir kova attın mı böyle burası göz langır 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 aşağı iniyor. Bu yüzden çuvallarımızı bile yamaçta motor yürümediği için şöyle kıyılarına da üzerinden zeytin dökülmüş. O yüzden onları da alayım ben. Onlar da çünkü siyah zeytin. Biz bunları seçelim canlarım. Canlarım havamız çok bayağı bir yağmaya başladı. Çayımızı koyup biraz dinleneceğiz. Şöyle iki ağacımız kaldı. Ateşimiz de yandı ama bu yağmurla herhalde söner. Biz çaylarımızı içelim. At Semih abla at. Çantanın içinde de vallahi. He. Bakınız canlarım şöyle yağmurun yağdığını çaya damlıyor. Görüyorsunuz bak. Bayağı bir yağmurumuz da yağıyor. Şıpır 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 şıpır. Ateşimiz çok güzel yanıyor ya.
Çayımızı içelim biz, biraz sinirlenelim. Islansa da işimize devam ediyoruz. Görüyorsunuz canlarım, yağmurluklar falan sırtımızda ıslandı. Brandalarımızı hemen atıyoruz, hemen atıyoruz. Yerler çamur olmaz durdu.
Kasanın içinde çuval var.
Havamız açılırsa diyerekten hafiften kırçım atıyor çünkü. Semiha abla sen yağmurluğunu giy. Bak abi Hakkı abim giymiş, akıyor sırtında. Makinenin ucunu da söke koy Semiha abla. Yavaş yavaş toparlanalım canlarım.
Gülaycığım kolay gelsin.
Sağ ol Semiha ablacığım. En zor şartta şu anda en sonuncu ağacımızın artık böyle yaşlıkta furulmaz ama hemen zeytinlerine furu furu vereceğiz. Çünkü en sonuncu ağacımızın brandalarını da toplayıp artık arabamıza koyacağız. Rabbim ne gösterecek? Hafiften havamız kesildi. Ama üzerinde yağmur damlacıklarımız çok. Şöyle bakınız.
Allah ömür verirsen yeni seneye nasip.
Böyle böyle. Aynen öyle. İnşallah bu videolarımızı güzel güzel yükleyeceğiz. Zeytinlerimizi yaparken çektiğimiz videoları siz de severek izlersiniz. Biz zeytinimizi silkelim. Semiha ablam da brandalarımızı toplasın. Ağacımız da bitti canlarım.
Size hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.
Canlarım. <laughs> Hakan bütün düzenleri sardı. Biraz da çayımızı içtik mi? Evet. Eve artık. Görüyorsunuz karşıdaki yağışları. Siz belki de yağına inanmazsınız ama ha, inanırsınız. Özür diliyorum da bazıları çekemeyenler var bu yağmurda işte iş mi olur da işte bilmem ne mi olur da diyorlar. Görüyorsunuz hususi sizler için çekiyorum. Bakınız. Şu anda çok yağıyor yani. Bakınız. Sesini bile duyuyorsunuzdur. Biz de şöyle şu görmüş olduğunuz ormana sinirlendik. Böyle. Artık en son iki brandamız kaldı. Onları da koyacağız canlarım. Çayımızı içip gideceğiz. Bugünkü işimizin sonuna da geldik. Canlarım yorumlarınızı güzel güzel bekliyorum. Biz nasıl özenerek yağmurda çamurda videolarımızı çekiyorsak. Semiha abla ıslanacaksın, beş on dakika sonra alırdık.
Niye hava dinecek?
Dinecek bakalım.
Boş değil de sıkma kendini ya.
Canlarım bakınız yağmur.
Yağdığı için ıslak. Çok şükür silkimini bitirdik. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Semiha abla.
Efendim canım.
Canlarım, işimizin de artık sonuna geldik. Sizler de böyle çamuru görsün diye biraz sessiz durdum. Artık brandalarımızı sardık. Topladık. Artık biz de arabamıza binip gideceğiz. Umarım severek ve beğenerek izlersiniz. Bugün de zeytinimizin on üçüncü günüydü. Üzerine bitirdik. Bol bol yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Mutlu kalın.